Devam ediyor.
Gelen sorulardan bir tanesi de et tüketimi. Eti nasıl pişirelim, eti nasıl tüketelim diye sorular geliyor.
Şimdi, şimdi etten şöyle başlayalım. İnsanlara diyorlar ki etobur. Yani ilk başlarda değil. İlk zamanlarda insanlar genellikle bitkilerle bitkilerle filan besleniyorlardı. Yani oturup da ilk zamandan beri ilk hayvancılıkla filan değil. Ot diyorlardı veya diğer şeyler diyorlardı. İşte dünya gelişimine göre böyle devam etti. Et, kırmızı etten bahsediyoruz şimdi. Kırmızı et bir kere e, eski kırmızı et değil. Bu e, etin hayvanların fazla süt versin diye insüline benzer growth faktör dediğimiz bir iğne yapıyoruz. on kilo süt vereceğine kırk kilo süt veriyor. Bu da doğru dolaylı olarak sütten insan vücuduna geçiyor ve etinde birikiyor. İki, hayvanımızı doğrudan doğruya besi çiftliklerinde doğrudan otlamıyor. Doğrudan doğruya önüne mısır atıyoruz, bayağı başka şeyler atıyoruz. Habire yemiyor, dolaşmıyor. Dolaşmadığı için ve özellikle mısırla beslenen tavuklarda olsun, şeylerde olsun, e, büyük başlarda olsun, bunlarda omega altı daha fazla oluyor. Ve bunlar yağlar vücutta birikiyor. Aynı zamanda ne verdikleri gıda belli olmadığı için yağlı dokuda bu zehirli gıdalarda birikmiş oluyor.
Buyurun hocam. Unuttuk değil mi nerede?
Hangisinden başlayalım?
Nereden başlasak değil mi?
Şimdi suyu, suyu birazcık geliştik. Şimdi e, bir kere beslenmeye e, devam ederken
Eti pişirmekten falan bahsediyorduk ki.
eti pişirmekten bahsediyorduk. E, doğrudan doğruya e, kırmızı ette kalmıştık. Kırmızı etin doğrudan doğruya biraz evvel anlattım. Her yeri böcek ilaçlıyoruz. Bütün çimenleri ilaçlıyoruz. Zavallı hayvan orada otluyor. Orada attığı şeyde, aldığı zehirlerde kendi vücudundaki ette birikiyor ve süte geçiyor. Yağa geçiyor. Böylece yani biz kırmızı eti aldığımız zaman büyük bir ihtimalle yani zararlı bir e, maddeyi evimize almış oluyoruz. Onun için e, yapılan bir çalışmada vejeteryanlarla kırmızı et tüketenler arasında yapılan çalışmada vejeteryanların çok daha uzun yaşadığı gösterilmiş. Bir kere o kesin. Yani kırmızı etin meme kanseri, kolon kanseri <laughs> üzerinde çok büyük etkisi var.
Vejetaryen... Ay konuşamadım.
Bunu kesinlikle unutmayın. Yani meme kanserlerinde ve e, kolon kanserlerinde, mide kanserlerinde aşırı miktarda et tüketmek, eti tuzlu yemek, kızartılmış yağda yanmış olan et yemek, ızgara yaparken fazla pişirmek, bunlar da gene kanserojen etkileri arttırır.
Şimdi hocam bir tane tam bir dakika tam bununla ilgili hocam.
Şimdi bir şey söyleyeceğim, bir dakika. Tam koruyucu bir şey söyleyeceğim. Çok çok önemli, bakın bunu sakın unutmayın. Bir gece evvelden Taze zencefile kırmızı eti yatırırsanız kanserojen etkisini aldığına ait yayınlar var. Taze zencefile bir gece evvelden kırmızı eti yatırın.
Ha, gelebilir miyiz demin tweet'i okudum ama unuttum tabii ben. Aktör Mehmet'ten tam da bununla ilgili bir aktör Mehmet yani şeysi lakabı oradaki. <laughs> Gelebilir miyiz Özgür? Ha, der ki et pişirirken çok yağ konulabilir mi? Bir de az ateşte mi kızartmamız gerekiyor?
İşte biraz söyledim ya.
İşte ama soruyor gene.
Tabii çok. Mesela Amerika'ya gittiğin zaman bizim Türkler, bizim Türk masamızdakiler çok pişsin derler. Amerikalılar az pişsin derler. Yani çok pişirmek doğru değil. Ee, burada kanserojen maddeye dönme ihtimali büyük. Onun dışında eti yakmamak gerek. Bunun dışında e, biraz evvel söylediğim gibi gene pişirdiğimiz zaman yüz yirmi derecenin üzerinde ateşin ısının üzerine çıkmamak gerek. Bunlara çok dikkat etmek lazım. Ama kırmızı eti haftada bir kereden fazla da yememek lazım. Açık açık söyleyeyim.
Tamam, kırmızı etin tüketimi de bu şekilde olmalı yani.
Bu şekilde olmalı.
Ondan önce de zencefile yatırıcı. Bir gece önce zencefile, taze zencefile.
Bir gece evvelden zencefile yatırırsanız bu size bir müjdeli bir haber. Amerika'da yapılan bir çalışma. Bu da diyor ki e, kanserojen etkileri ve içindeki olan katkı maddelerini emdiğini iddia ediliyor. Tabii ki bir iki çalışma yüzde yüz demek değildir ama faydalı olduğuna inanmamız gerekir.
Peki yemek yaparken hangi yağı nasıl tüketmeliyiz?
Şimdi e, yağlardan bir kere zeytinyağının üstüne yağ yok. Zeytinyağı. Bunun dışında bir zamanlar fındık yağından çok bahsediyorduk. Fakat fındık içine çok pahalıymış ve içine çok az miktarda koyuyorlarmış. Bilmiyoruz tabii ne kadar koyduklarını.
Hmm.
Kanola yağı genetiğinle oynandı. Genellikle tavsiye ettiğimiz bu yağlardır. Bunun dışındaki yağlarda omega altı fazladır. Bu tamamen dengeyi bozar. Bizim için omega üç en önemlidir kanserden korunmak bakımından. Ama kırk yılda bir hakiki tereyağı bulmuşsunuz. Arada bir tüketirseniz buna karşı değilim. Ama her gün oturup da tereyağda yemek yapmak yanlış bir şey. Ancak hastalarımıza şunu veriyoruz biz. Şu formülde istiyorsanız yazın. <clears throat> O, bizim hastalarımızda genellikle meme kanserlerinde osteopeni ve osteoporoz çabuk başlar. Ve hastalarımıza doğrudan doğruya zeytinyağı veriyoruz ama kemiklerinde de erime olur. Kanser olmasa da. Ama onun dışında tabii elli yaşından kadınlarda östrojen azaldığından dolayı onlar da olur. Size ikinci bir yağ formülü veriyorum. Kemik.
Kemikleri beş böyle beş e, litrelik büyük bir tencerenin içine, tabii ki inek kemiği, öküz kemiği, manda ne kemiği bulursanız kalın kemik koyun. İçine bir avuç elma kabuğu, bir avuç zencefil, zencefil kabuğu, bir avuç elma kabuğu. Esas altı çorba kaşığı elma sirkesi koyun. Ve bunu
Hocam onu bir daha tekrarlayalım. Şimdi hemen yazamamışlardır. Bir avuç, bir avuç elma kabuğu.
yazmışlardır canım. Elma.
<laughs> Yazdınız mı? Bir avuç elma kabuğu, altı kaşık elma sirkesi.
Elma sirkesi en önemlisi o.
En önemlisi o.
Zencefil, ayva kabuğu da koyabilirsiniz içine.
Zencefil.
Bunu en önemlisi altı çorba kaşığı e, doğrudan doğruya elma sirkesi. Çünkü bu e, kemiğe bağlı olan kalsiyumu alıyor. Söküp almış oluyor. Hmm.